Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tahir Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Oyuncu adayım. Oyunculuk adına eğitimler alıyorum. Aynı zamanda bir asansör firmamız var.
Çok güzel. Asansör firmanız var.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Orada dikiyoruz, asansör dikiyoruz, asansör yapıyoruz ve satışını sağlıyoruz.
Asansör yapıyorsunuz. Peki oyunculukla ilgileniyorum dediniz.
Evet, bu alanda da eğitim aldım, ilgileniyorum. Buna tamamen yönelmek istiyorum. Asansörcülüğü pek sevmiyorum. Ağır, tozlu.
Ha, oyunculuk temiz ve hafif gibi geldi size.
Ama parası çok güzel. Evet, ama oyunculuğun da parası kötü.
<laughs> Oyunculuğun parası mı kötü?
Parası bence çok kötü.
Yani ilk 20 yıl evet.
Ha, o kadar beklemeyeyim.
<laughs> İnşallah beklemezsiniz Tahir Bey.
İnşallah. Bazıları 25 yıl bekliyormuş.
Evet, daha fazla bekleyen var.
Evet, var.
Maalesef Tahir Bey, ben sizin <laughs> hayallerinizle oynamayayım. Peki hobi olarak ne ile ilgileniyorsunuz?
Hobi olarak
Yani oyunculuk ve asansör dışında ne yapıyorsunuz?
spor yapmaya çalışıyorum. Ondan da çok yetenekli olduğum söylenemez.
Ne gibi?
Sadece arada gidiyorum hocayla iki antrenman yapıp çıkıyorum.
Ha, ona ne yeteneğine gerek var ya?
Çok tembellik bir durum. Aynı zamanda benim bir tane mahalle arkadaşım var. O seramik sanatı ile ilgili workshoplar düzenliyor. Onunla beraber sanatla uğraşıyorum.
Aa, harika. Çok güzel. Seramik mi yapıyorsunuz beraber?
Evet, seramik ama ben daha çok o soyut çalışıyorum. O daha profesyonel.
Soyut çalışıyorum.
Yani bir şeye benzemiyor. <laughs>
Bir şeye benzemeyince problem etmiyorum diyor yani. <laughs> Soyut çalışıyorum de diyor. Harika Tahir Bey. Kelimelerle aranız nasıl?
Çok iyi. Heyecanlanmasam çoğunu bileceğimi düşünüyorum.
Ki kesin heyecanlanırsınız.
Evet, kesinlikle heyecanlanırım.
<laughs> Çok güzel. Herkes bugün yolunu yaptı sevgili izleyenler. Bu nasıl bir ekip ben anlamadım. Halil Bey de birinci olmamam lazım <laughs> diyordu zaten. Geldi Tahir Bey de diyor ki yani heyecanlanmazsam. Harika. Peki yalnız geldiniz.
Evet, tek geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Anneme, babama ve biz kalabalık bir kardeş grubuyuz. Hepsi, bütün kardeşlerime.
Kaç kardeşsiniz?
11. 11. 11. 11.
11 mi?
Evet.
Hey maşallah.
Çok kişi şaşırıyor ama. Ha, şaşıracak ne var?
Yo, niye şaşır? Var yani öyle sayılar. Siz kaçıncısınız?
9.
9 mu?
Evet.
Sizden sonra 2 tane var.
Benden sonra 2 tane daha var.
Sizden <laughs> önce 8 tane var.
8 tane var.
Wow, çok iyiymiş. Bizde 11 kardeşin Tahir Bey dahil 11'ine de aileye de herkese de selam gönderiyoruz sevgili izleyenler. Şimdi Tahir Bey size de aynı şeyi söyleyeceğim. 34 harfimiz var.
Tamam.
Bence hallederiz. Gerçekten sakin kalmayı başarır, sona harf ve süre bırakırsak bence hallederiz.
Tamamdır o zaman.
Hadi inşallah başlayalım mı?
Hadi inşallah. Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Matematikte sayı anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Harf alalım bir tane. D. Çok basit düşünün.
Bir tane daha harf alayım.
Alalım hadi. T.
Adet.
Adet doğru cevap. İlk elin günahı olmaz. Dört harflerdeyiz. Spordan geliyor. Japonca kökenli. Gelsin bakalım. Kilolu güreşçilerin belirli kurallarla mücadele ettiği Japonya <laughs> kökenli geleneksel bir spor dalı.
Sumo. Umarım sumo.
Ya sumo doğru cevap da. <laughs>
Ben gaza geldim ya.
Aynen. Tamam, ben bunları alayım da ne olur ne olmaz.
Okey.
Üstüme dökecek her şeyi ya. Su mu doğru cevap? 5 harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Bir topluluğa karşı yapılan etkili konuşma.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Çok iyi bildiğiniz bir kelime. Bir topluluğa karşı yapılan etkili konuşma.
Doldurayım. Nutuk.
Nutuk doğru cevap. 5 harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Kızgınlık, hiddet, celal anlamına gelen bir kelime. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Ben ipucu bekledim ama.
Ş.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Bildiniz zaten.
Hışım.
Hışım doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım soruya. Sabahtan akşama kadar süren aydınlık zaman dilimi.
Gündüz.
Gündüz doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Karşıt elektrik yüklü iki maddenin birbirine dokunması.
Biliyorum.
Evet.
Ama aklıma gelmiyor.
Harf.
Harf alayım. Bastım mı?
Evet evet. Yok, basmadınız.
Okey.
T.
Harf alayım.
Aldık. O. Mesela eskiden arabaları çalmak için tersini yaparlardı bunun.
Harf alayım.
Aldık. Ters nokta nokta.
Kontak.
Kontak doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. İnsanın özünde sahip olduğu içsel adalet duygusuyla ilgili olan anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Vicdani.
Evet, vicdani. Boşuna aldınız.
Aa, keşke söyleseymişim.
Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 2700 puanımız var. Gayet iyi bir puan.
Tamam.
Çok harf kullandık. Biraz fazla emniyetli gitmek istedik gibi geldi. 8800 puan duruyor orada. Bizi bekliyor. 10 tane harf kullandık. 24 harf var daha kullanabileceğimiz. O konuda rahatız.
Tamam.
2 dakika 16 saniyede süremiz var.
Süre de iyi.
Süre de iyi, makul. Yani bence son soruya kadar gideriz ama yine de hani bu kadar süre var diye hani şimdi başladığımız tarafta yaymaya bırakmayın kendinizi.
Harf konusunda tüm.
Orada çünkü aynen farkındayım butonun halinde.
Hiç adetim değil.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli tek kelime. Bakalım.
Hiçbir şarta bağlı olmayan, istediği gibi davranabilen, azade.
Harf alayım.
Tamam, çok basit düşün. İstediği gibi davranabilen.
Rahat rahat.
Yok, daha basit düşün.
Harf alayım.
Özgür
İst, ne ist?
değil.
Harf alayım.
Azat edilmiş.
Hürü.
Hayır, hayır. Daha basit düşünün. İstediği gibi davranabiliyor. Onun herhangi bir problemi yok.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Harf alayım. Doldurayım da. Perest.
Hayır. Çok böyle başka yerlere gidiyorsunuz Tahir Bey.
Hiçbir şarta bağlı olmayan.
Mesela azat edilmiş ne demek?
Özgür.
Ha, yani
Yani.
nokta nokta bırakılmış.
Serbest.
Serbest doğru cevap. Allah iyiliğinizi versin ya.
Suçlu deseydiniz.
Ne deseydim?
Suçlu.
Suçlu mu deseydim?
Evet, direkt aklıma gelir.
Yo, ben direkt serbest deseydim Tahir Bey. <laughs> Onu niye demedim ki ya?
O da olabilirdi aslında ama işte.
<laughs> 8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. İlahi bir güç tarafından gönderildiğine inanılan parlak bir ışıkla kaplanmak anlamına gelen bir söz. Mastarla bitiyor.
Harf alayım.
Aldık bir tane. İ.
Ruhi
Güzel yerden geldi. İki kelime güzel yerden geldi diyorum.
ilahi bir güç tarafından gönderildiğine inanan parlak. Harf alayım.
Aldık.
Ruhi ilahi bir güç tarafından gönderildiğine inanan parlak.
Hiç ruh yok. Yok. Tahir Bey böyle bir hani böyle bir durup dururken böyle bir aydınlık gelir bir arkadaşınız. Aa, sana ne oldu?
Nur.
Ha?
Nurlanmak.
Hayır, iki kelime.
Nur inmiş, nur inmek.
Evet. Nur inmek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Spordan geliyor ve yapı mekanı.
Hiç sevmem.
Futbolla aranız nasıl?
Futbolla Fenerbahçeliyim ben de. Çok konuşmak istemiyorum.
Ha, anladım. Ama yani futbolu biliyorsunuz.
Yani.
Aynen, tamam. Gelsin bakalım. Futbolcuların ayak darbelerinden korunmak için diz kapağı ile bilek arasında kalan bölüme taktıkları sert maddeden yapılmış koruyucu.
Harf alayım.
Aldık.
Dizlik.
Hayır. Daha hayır.
Diz. Harf alayım.
Buyursunlar. İ. Neyden koruyor?
Darbe.
İşte o darbeye ne deniyor?
Vuruş.
Hayır. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Süre gidiyor.
Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Aldık.
Tak.
Hayır.
Tuk.
Hayır.
Tik.
Bir tanesini atlayıp gidiyor.
Tek, tekillik, tek, tekme, tekmelik.
Hayır. He? Tekmelik doğru cevap.
Ah be, ne süre yedik ya.
Şut falan olsaydı.
Şut mu olsaydı?
Ya şuttan direkt aklıma gelirdi.
Tekme mi?
Evet.
<laughs> Tahir Bey, siz böyle kendinizi çok iyi kandırıyorsunuz ama <laughs> seyrettiğinizde bakarsanız da aklınıza gelir miymiş?
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Efendim 9 harfleri geçtik. Şimdi 16 saniyemiz var.
Tamam.
13 tane harf var.
Tamam.
4 tane soru soracağım size. Dolayısıyla soru başına 4 saniyeniz falan var.
Fazla bile.
Şunu tavsiye ediyorum. Soruyu böyle görmeye akıyor ya şöyle ekrana karşınıza geliyor.
Hı.
O gelmeye başladığı an harf alıp durdurursanız harften faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tamam.
Biraz hızlı hareket etmemiz lazım ki patlamayalım. Efendim iki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Sittin sene tabirinin matematiksel karşılığı nedir?
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Ha.
Sittin sene tabiri.
Evet.
Matematiksel.
Evet. Sittin senenin matematik...
Yıl ama ne yıl?
Ha.
70 yıl, 60 yıl, 60 yıl.
Değil. Ne? 60 yıl doğru cevap. Ben de nedense 70 diye biliyorum aslında. 60 mıymış? 16. 60. 9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Aynı hız.
Okay.
Bir şeyi sezmek, farkına varmak, anlamak.
Harf alayım, harf alayım.
Sezmek.
Hissetmek.
Hissetmek doğru cevap.
Ha, 5000 oldum, okey.
Son iki soru 7 saniye. Tek kelime istediğimiz 10 harfli ilk cevap.
Tek kelime, 10 harfli.
Tek kelime. Halledeceğiz. Gelsin. Aynı hız. Saygı duyulan kişilerin adlarını veya makamlarını gösteren söze başka ünvanlarla getirilen bir söz.
Harf alayım, harf alayım.
Saygı duyulan kişilerin adlarını veya makamlarını gösteren söze başka ünvanlarla getirilen bir söz.
Keşke bir tane daha harf alsaymışım.
Yani tekrar okuyalım. Saygı duyulan kişilerin adlarını veya makamlarını gösteren söze başka ünvanlarla getirilen bir söz.
Saygı duyulan zat, zet,
Yani oralardan yürüseniz gelirmiş gibi.
zat, kişi,
Ama işte ya Osmanlı'da paşalar için de kullanılıyormuş.
sadrazam, <laughs> Hazreti, Hazreti, Hazreti Bey, Hazreti, Hazretileri, Hazretleri,
Değil, değil. Ah, hayır, çünkü aman be Hazretleri.
tüh.
Ah.
Sağlık olsun.
Vallahi sağlık olsun. Bayağı cayır cayır gidiyorduk ya. 8000'lerde falan bitiriyorduk ya.
Hadi ya. Şimdi imkansız mı?
Vallahi billahi. İmkansız tabii. Son soru. Tek kelime iki tane yapım eki almış. Bunu da cart diyebileceğiz. Hep de uyuz olacağız sevgili izleyenler. Gönder soruyu. Belirli bir hedefe isabetli atış hiç gerek yok.
Harf alayım, harf alayım. Ha.
Belirli bir hedefe isabetli atış yapma konusunda ustalık kazanma durumu. Tuğra keşlik.
Ustalık.
Hayır hayır, isabetli atış yapma konusu. Ödül aldı ya biz bir tane bizim şey abinin adı Yusuf Dikeç.
Şey. Dikeç.
Ha ne alıyor o silahlı?
Okey. Madalya.
Hayır efendim.
Atış.
İşte ne alıyor?
Hedef.
Sakin olun. Düğünden önce ne takıyoruz?
Takı.
Hayır işte o ne oluyor? Düğünden önceki merasim ne?
Kına. Altın.
Daha önce?
Nişan. Nişanlık. Nişan almak.
Evet. Hayır.
Nişan vermek. Nişan vurmak.
Simit satan nedir? Onun gibi düşünün.
Nişancılık.
Nişancılık doğru cevap. Gerçekten suyunu sıktık.
Terledim.
Kelimenin canını aldık sevgili izleyenler. 5400 puan aldık. Vallahi daha iyisini bekliyordum Tahir Bey.
Ben de bekliyorum ama heyecandan.
Alıyorduk da neredeyse. Aynen bahanemiz <laughs> hazır zaten heyecandan diyebiliriz. Harika yarıştınız. Ayağınız alıştı diyelim.
Evet.
Aynen illaki karşılaşırız <laughs> diye tahmin ediyorum.
İlla ki.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımlar beyler Tahir Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.